Herkese merhaba, ben Gülin. Bugün sizlerle dünya edebiyatının en bilge kalemlerinden biri olan Tolstoy'un İnsan Ne ile Yaşar adlı eserini konuşacağız. Bu kitabı okuduğumda sadece bir hikaye değil, insanın özünü, sevgiyi ve merhameti anlamaya yönelik derin bir ders gibi gelmişti bana. Tolstoy bu kısa ama anlam dolu hikayede bize insan olmanın ne demek olduğunu, kalbin gerçekte neyle yaşadığını sorgulatıyor. Kitabı bitirdiğinizde aklınızda şu soru kalıyor. Gerçek mutluluk nerededir? İnsan ne ile yaşar? Bir meleğin dünyaya gönderilmesiyle başlayan ahlaki bir hikayeyi anlatıyor. Tanrı, meleğe insan ruhunu ve sevgiyi anlaması için bir görev veriyor. Bu süreçte Semyon adında fakir bir ayakkabıcıyla karşılaşıyor ve onunla yaşamaya başlıyor. Zamanla meleğin insanın neyle yaşadığını, kalbinde ne taşıdığını anlaması gerekir. Yazar bu hikayeyi sade bir dil ve derin bir anlamla anlatıyor. Yoksulluk, sevgi, merhamet ve insanın içsel yolculuğu etrafında hikaye şekilleniyor. Bu eser insan doğasının özüne dair zamansız sorular soruyor. Yazarın amacı sadece bir ahlaki ders vermek değil, okuru kendi kalbiyle yüzleştirmek. Tolstoy'a göre insan sevgiyle yaşar. Başkalarına iyilik yapmadıkça insanın ruhu eksik kalır. Yazar insanın Tanrı'dan uzaklaştıkça acıya, yaklaştıkça da huzura eriştiğini gösterir. İnanç burada bir korku değil, bir sevgi kaynağıdır. Kitaptaki karakterler aracılığıyla gerçek zenginliğin maddi şeylerde değil, paylaşımda ve şefkatte olduğunu vurgular. İnsan sevgiyle yaşar. Kimde sevgi yoksa onda yaşam da yoktur. Bu cümle Tolstoy'un tüm mesajını tek bir nefeste özetliyor. Karakter analizlerine Semyon ile başlamak istiyorum. Yoksul ama merhametli bir ayakkabıcı. Kendi zor koşullarına rağmen yardım etmekten çekinmeyen vicdanlı bir insan. Tolstoy onu gerçek insanlık kavramının temsilcisi olarak çiziyor. Matryona, Semyon'un eşi. Başta öfkeli ve korkak görünür ancak sonrasında meleğe duyduğu şefkatle gerçek iyiliği bulur. Kadının dönüşümü eserin kalbinde yer alan sevgi temasını güçlendirir. Mihail Meleği, Tanrı tarafından insanın neyle yaşadığını öğrenmesi için dünyaya gönderilen bir figür. İlk başta soğuk ve yabancı görünse de Semyon ve Matryona'nın sevgisiyle insan olmanın özünü kavrar. Meleğin öğrendiği üç gerçek, insan içinde sevgi olmadan yaşayamaz, insan neye ihtiyaç duyacağını bilmez ve insan sevgiyle yaşar. Çünkü Tanrı sevgidir. Tolstoy bu eseriyle insanın kurtuluşunun bilgiyle değil kalple olacağını anlatıyor. Gerçek bilgelik kalpteki sevgiyi fark etmekte gizli diyor. Toplumun ahlaki yozlaşmasına, insanların bencilleşmesine karşı bir çağrı niteliğinde oluyor kitap.
Yazar bu hikaye ile bize şu soruyu yöneltiyor. Eğer bir gün Tanrı'nın sevgisini kalbinde hissedersen hala korkabilir misin? İnsan Ne ile Yaşar beni derinden etkileyen kitaplardan biri oldu. Tolstoy'un dili sade ama mesajı sonsuz. Her karakter insan ruhunun korku, öfke, umut ve sevgi gibi yönlerini temsil ediyor. Okurken sadece Tanrı'yı değil, insanın içindeki ışığı da arıyorsunuz. Kitap bittiğinde sanki biri kalbinize sessiz ama güçlü bir şekilde dokunmuş gibi hissediyorsunuz. Sonuç olarak İnsan Ne ile Yaşar, insana kendini hatırlatan bir eser. Tolstoy bize diyor ki insan bilgiyle değil sevgiyle yaşar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki kitap incelemesinde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.